Şöyle bir sanatçı düşünün, bugün adını bilmeyen yok ama kendi zamanında tam bir fiyasko. İşte bu Vincent van Gogh'un o garip, o inanılmaz çelişkisi. Nasıl olur da tarihin en ünlü ressamlarından biri yaşadığı dönemde bu kadar yok sayılabilir?
Çünkü inanması zor ama Van Gogh bütün hayatı boyunca resmi olarak sadece ve sadece bir tane tablo satabildi. Evet, yanlış duymadınız, bir tane. Peki ama bu dışlanmış, anlaşılmamış adam modern sanatı nasıl oldu da kökünden değiştirdi?
İşte bütün sır onun bu basit ama bir o kadar da devrimci felsefesinde saklı. Bu bölümde Van Gogh'un sadece bu kuralı izleyerek sanatı nasıl yeniden yazdığına ve fırçasını adeta kalbinin bir uzantısı haline getirdiğine yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Her şeyden önce Van Gogh'un o akıl almaz derecede kısa ama bir o kadar da verimli kariyerine bir göz atalım. Bütün o başyapıtlar sadece 10 yıllık bir fırtınanın ürünü.
İşin en inanılmaz yanı ne biliyor musunuz? Resme 27 gibi epey geç bir yaşta başlıyor ve topu topu 10 yıl içinde 900'den fazla tabloya imza atıyor. Bu neredeyse her güne bir eser demek. Ve bu 10 yılın sonunda maalesef kimse tarafından tanınmadan trajik bir şekilde hayata veda ediyor.
Peki onun dehasının sırrı neydi, onu diğerlerinden ayıran neydi? İşte şimdi Van Gogh'un bütün eserlerinin şifresini çözen o aha anına, yani temel felsefesine geliyoruz.
Onun için olay şuydu: sanat, gördüğünü birebir çizmek değil, hissettiğini çizmektir. Bir tabloya sadece bakılmamalı, o tablo hissedilmeliydi. Renkler ve o kalın fırça darbeleri onun kelimeleriydi. Ve bu kelimelerle doğrudan bizim kalbimize konuşuyordu.
Yeterince teori konuştuk, değil mi? Hadi şimdi bu felsefenin tablolarda nasıl can bulduğunu görmek için onun o meşhur sanal galerisinde kısa bir gezintiye çıkalım.
Mesela Ayçiçekleri serisi. Bu öyle sıradan bir çiçek resmi değil. Bu Van Gogh'un saf umudu, saf iyimserliği tuvale dökme çabası. Her bir kalın fırça darbesi dostu Gauguin için hazırladığı odanın neşesini, misafirperverliğini yansıtıyor. Sarı renk onun için adeta mutluluğun ta kendisiydi.
Ama tabii Van Gogh'un dünyası her zaman o parlak sarı gibi umut dolu değildi. Ayçiçeklerindeki o coşkunun ardından ruhundaki fırtınalar onu sanatının çok daha karanlık, çok daha karmaşık köşelerine sürüklemeye başladı.
Gece Kahvesi tablosu bunun en net örneği. Van Gogh bu resim için diyor ki, insanların burada nasıl delirebileceğini, mahvolabileceğini göstermek istedim. Bu tablo, renklerin psikolojik bir silaha nasıl dönüşebileceğinin dersi gibi. Kırmızı duvarlarla sizi huzursuz ediyor, yeşil masayla karanlık düşüncelere itiyor, o hastalıklı sarı ışıkla başınızı döndürüyor ve mekandaki boşlukla size derin bir yalnızlık hissettiriyor.
Gece kahvesinin o boğucu atmosferinden çıkıp yıldızlı geceye baktığımızda ise sanki bambaşka bir dünyaya adım atıyoruz. Buradaki fırça darbeleri artık korku değil, bir hayranlık, bir huşu hissi yaratıyor. O dönen, enerjiyle kaynayan gökyüzü, yerdeki o sakin köyle birleşerek bize Van Gogh'un evrenle kurduğu o derin, o ruhani bağı gösteriyor. Bu resim, onun iç dünyasıyla koskoca evrenin birleştiği an.
Son eserlerine geldiğimizde ise artık sanatıyla zihni arasındaki çizgi neredeyse tamamen ortadan kalkıyor. Kargalı buğday tarlasındaki o kararan gökyüzü, nereye gittiği belli olmayan o yollar, o tehditkar kargalar, bunların hepsi aslında onun ruh halinin birer yansıması. Fırçası son günlerinin trajedisini bize olduğu gibi anlatıyor.
Peki bu kadar acıyla dolu, dışlanmış bir hayattan geriye bize ne kaldı? Van Gogh'un mirası işte tam da o duygusal dürüstlüğünde, o filtresizliğinde yatıyor.
Van Gogh sanata üç devasa hediye bıraktı. Birincisi, rengi psikolojik bir araca dönüştürdü. İkincisi, fırça darbelerine enerji ve duygu yükledi. Ve üçüncüsü, en önemlisi, sanatın konusunu dış dünyadan alıp sanatçının iç dünyasına taşıdı. İşte bu sonuncusu ondan sonra gelen bütün modern sanat akımlarının da temelini attı.
Ne kadar ironik değil mi? Yaşarken kimsenin yüzüne bakmadığı o adam, ölümünden sonra eserleriyle milyonlarca insanın ruhuna dokunmayı başardı. Onun kişisel trajedisi evrensel bir bağa dönüştü.
Van Gogh'un bize bıraktığı en büyük ders belki de budur. İçimizdeki dünyayı ne olursa olsun ifade etmekten korkmamak. O bize duyguları renklere dökmeyi gösterdi. Peki şimdi size bir soru. Sizin dünyanız bugün hangi renkte?